Özellikle inovasyon tarafı, bu sadece inovasyonda değil aslında bilgi toplumu, bu bilginin de dönüşümü ya da bilgiyle alakalı süreçlerin internetin hayatımıza girmesiyle beraber, teknolojinin hayatımıza daha aktif girmesiyle beraber bilginin de değişimi benzer şekilde de aslında olmuştu. Yani bilgiye sahip olmak değil, artık bu bilgiyle ne yaptığınızın daha önemli olduğu bir döneme girmiş bulunuyoruz yani şu anda. Eskiden de bilgiye sahip olan şeydi, kraldı hani kaba tabirle. Bu bağlamda aslında bunun yöntemleri ciddi manada, yani inovasyon tarafındaki aslında değişim bahsettiğiniz gibi kıymetli ve bunun yöntemleri de aslında çok da öyle matah, çok böyle öte olay da değil. Aslında biraz bahsettiğim gibi ihtiyaçtan da doğan bir süreç olduğu için bizim özellikle firmalarla beraber yaptığımız çalışmalarda, bugüne kadar çalıştığımız kuruluşlarla iletişimimizde hep şöyle başladı aslında konu. Ya biz biraz kurum körlüğüne düştük gibi bir durum oluşuyor. Bu özellikle teknoloji anlamında üretilen içerikler anlamında, ürün anlamında, yani içerik dediğim ürünü, teknolojisi ya da benzeri konuları hep bir ilk dile getirilen nokta kurumun kendi içindeki kaynak, yani insan kaynağı, bilgi kaynağının artık aslında bir yerden sonra faydadan çok zarara dönmeye başladığı, tekrara düşer oldukları ve yenilik ihtiyacına girdikleri, yani yeni bir şeylerin peşinde oldukları ama bunu da mevcuttaki ekiple tekrardan gerçekleştirmek ya da mevcuttaki içerideki ekiple yapmak kısmında bazı gündemler doğdu. Ve orada mesela ilk olarak şu çıktı. Ya biz kendi ekibimizle bir şeyleri, yani inovasyon geliştirmek istediğimiz noktada bir şeyleri ele alabilir miyiz? Farklı bir yöntemle ama. Yani bir farklılık çıkarabilir miyiz dedikleri. Yani aslında kurumun içerisinde, kurumun kendi ekibiyle birlikte yapabileceği açık inovasyon etkinlikleri ya da açık inovasyon yaklaşımları, çalışmaları aslında gündeme gelebiliyor. Yani ilk olarak aslında listeye yazabileceğimiz bu noktadaki yöntemlerden, bu alt listeden ilk olarak yazabileceğimiz kurumun kendi kaynağıyla, kendi insan kaynağı, bilgi kaynağıyla açık inovasyon etkinlikleri gerçekleştirmesi. Yani bu İK departmanındaki kişinin Ar-Ge departmanındaki yapılan çalışmaya da bir fikir vermesini de aslında kapsıyor diyebiliriz. Ki bu da şu anlamda çok önemli oluyor. Sadece üretici gözüyle değil, farklı departmanların gözüyle de aslında işin geliştirilmesi, fikrin geliştirilmesi, sürecin geliştirilmesi söz konusu oluyor ki bu daha net karlılık ve aslında verimlilik getiriyor diyebiliriz. Bunun dışında dışarıdan aslında Gençlerle beraber yürüttükleri etkinlikler olabiliyor. Aslında gençleri işin içerisine katıp hem sektöre dair belki de hiç fikri olmayan çok taze beyinlerle, çok taze zihinlerle aslında konuyu ele alabildikleri açık inovasyon etkinlikleri gerçekleşebiliyor. Bu da aslında belki evet bazı teknik bilgilerin biraz daha aşağıda olduğu ama yaratıcılığın ve bakış açısının, farklı bakış açılarının daha yüksek sayıda karşımıza çıktığı ya da daha farklılıklar içeren çalışmaların yapıldığı bir fırsat doğuruyor diyebiliriz. Bununla beraber sektördeki freelancerlar, yani sektöre dair uzmanlığı olan aslında ama dışarıdan bir firmaya bağlı olmadan çalışma yürüten ya da bir firmaya bağlıysa bile ayrıca bireysel çalışmalar da yapabilen sektöre dair tecrübeli kişilerle yapılan etkinlikler olabiliyor. Bunlar da aslında sektöre dair farklı bir bilgi birikimi, know-how'ı şirketin ya da kurumun çalışmalarına dahil etme fırsatı da doğuruyor. Çünkü bu sayede aslında belki de sizin hiç bilmediğiniz bir dünyanın bir yerindeki bir çalışmanın parçası olmuş bir birey gelip oradaki know-how'ı buraya size şirketinizin çalışmalarına dahil edebiliyor. Bu da sizin aslında daha pratik ve hızlı bir şekilde dünyaya ve farklı vizyonlara açılmanızı ya da oralardan beslenmenizi sağlayabiliyor. Yine aynı şekilde akademik araştırmalar yapan akademisyenler ya da akademik araştırmacılar ile birlikte yapılan açık inovasyon aktiviteleri, etkinlikleri ya da faaliyetleri olabiliyor. Ve bununla beraber bu noktaların dışında aslında sadece yine bu konuyu belki ele alırız ama ürün üretmek, ürün geliştirmekten de ziyade işte insan kaynakları tarafındaki süreçler için bile aslında bir açık inovasyon faaliyeti yürütülebilme imkanı var. Ya da yeni yetenekleri şirketinize dahil etmek için hem fikirleriyle ya da bakış açılarıyla size katkı verdikleri hem de oradaki bir yandan da aslında çalışma üzerine, yani işbaşı yetkinliklerini, yani işin başındayken, işini yaparkenki yetkinliklerini uygulama olarak görebilme fırsatı edindiğiniz insanların, bu da doğal olarak insan kaynağınızı daha optimize edebilme ya da yeni dahil edeceğiniz ekibinize kişileri optimize edebilme fırsatı sunan etkinlikler diyebiliriz. Yani bunlar daha da artıyor, farklılaşıyor. Dediğim gibi bizim için mesela sadece pazarlama odağında yaptığımız ve gençlerin pazarlama odaklı bakış açısı sunduğu firmalara etkinlikler de oluyor. Yani illa bir dikeyde ya da çok spesifik bir noktada bir açık inovasyon faaliyeti yürütmek ya da böyle bir yaklaşım geliştirmek gerekmiyor.
diyebiliriz. Yani dediğim gibi aslında yöntemler biraz daha işte burada bu çeşitler gibi konuşuyoruz ama sadece şunu da ekleyeyim, sonra bu noktaya zaten yine bir konuşacağız. İdeotonlar, hackathonlar falan. Burada işin bir tarafı da sıra dışı bazı metotlar kullanılarak yapılması gerekiyor ki insanlar için bunun bir de deneyim olarak farklı bir deneyim fırsatı insanlara sunmalısınız ki aslında o bahsettiğim freelancer da buraya gelip bir şeyler yapsın. Ama onun için de farklı bir deneyim fırsatı ya da farklı bir imkan sunuyor olsun. Bu da önemli oluyor.